Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme.
Bak şimdi orospu çocuğu video kaydı alıyorum.
Sözün bittiği yerdeyim.
Al o parayı dürbük, ananın amına sok orospu çocuğu.
Sıkıntıdan ölmedik ya.
Ananı sikeyim! Yeter lan yeter! Yeter!
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk. Senin amını sikeyim senin vay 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 vay.
Selamünaleyküm lan. Osman Gültekin sen misin?
Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Vereceksin. Derin lan yat aşağı. Yat aşağı.
Solup gitmez.
Bu nedir lan? Neye yarar ki? Ne oluyor lan? He?
Ananı sikeyim! İnanamıyorum! İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Karbanın yüzü ne zaman gelir camına.
Başka yok.
Bomb has been planted.
Ne yapacağım?
Here comes the money. Money, money.
Oh, it could be a rule. No.
Amına koyduğumun lan.
Run, bitch! Run!
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim.
Ne oluyor lan? He?
Abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve
Gitme vakti.
Olmadı.
Gerçeklikten sil.
Artık gözüm açıldı. Sonunda. Sessiz.